Kanal 32 ekranlarında tarım bültenimize yansıyan gelişmeleri aktarmak için karşınızdayız. Hoş geldiniz efendim. Bültenimiz Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırlanıyor. Şimdi haberler. Sevgili izleyiciler, Türkiye genelinde 29 Ocak tarihinde başlayan Büyükbaş Şap aşılama kampanyası Isparta'da da tüm hızıyla devam ediyor. Isparta İl ve İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri tarafından büyükbaş hayvanların sağlık kontrolleri ve aşılama işlemleri yapılıp küpeleme çalışmaları gerçekleştirildi. Her yıl rutin olarak ilkbahar ve sonbahar döneminde 2 doz olarak uygulanan şap aşısı bu yıl ilk kez 3 doz şeklinde uygulanıyor. Türkiye genelinde 29 Ocak'ta başlayan büyükbaş şap aşılama kampanyası Isparta'da da tüm hızıyla devam ediyor. Isparta İl ve İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri tarafından büyükbaş hayvanların sağlık kontrolleri, şap aşılaması ve küpeleme işlemleri gerçekleştiriliyor. Şap hastalığı viral bir hastalık olup hayvanlarda et ve süt veriminde azalmalara neden olabiliyor. Bu sebeple ekipler kentteki büyükbaş hayvanların tamamını aşılamayı hedefliyor. Öte yandan büyükbaş hayvanlar için ilk aşı dozu olan baskın aşılama programı 31 Mart tarihine kadar devam edecek. Bu gelişme Sütçüler ilçemizden. Sütçüler İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri üreticilerden gelen talep üzerine Kasımlar Köyü'nde ceviz aşılama eğitimi verdi sevgili izleyiciler. Aşılama tekniklerinin teorik ve uygulamalı olarak gösterildiği eğitimde üreticiler artık kendilerinin de aşılama yapabileceklerini söyledi. Üreticiler talep etti, ekipler uygulamalı olarak eğitim verdi. Sütçüler İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri üreticilerden gelen talep üzerine Kasımlar Köyü'nde yabani cevizlerde çeşit değiştirme aşısı eğitimi verdi. Eğitimde yarma, yonga, İngiliz dilcikli ve dilciksiz, kabuk altı aşı çeşitleri üreticilere uygulamalı olarak gösterildi. Ayrıca aşılama teknikleri ve dikkat edilecek hususlar konusunda da teorik bilgi verildi. Üreticiler de eğitimden memnun kaldıklarını ve kendilerinin de aşılama yapabileceklerini söyledi. Şimdi de bazı ticaret borsalarında işlem gören günlük fiyatlarla devam edelim.
Türkiye'de toptancı hallerindeki en az ve en çok işlem gören fiyatlar şu şekildedir. İstanbul Toptancı Halinde Washington portakalın kilosu 25 lira ile 35 lira arasında. Domatesin kilosu 30 lira ile 45 lira arasında işlem gördü. Ankara Toptancı Halinde Washington portakalın kilosu 14 lira ile 24 lira arasında. Salkım domatesin kilosu 20 lira ile 43 lira arasında işlem gördü. Bursa Toptancı Halinde Washington portakalın kilosu 7 lira ile 17 lira arasında. Salkım domatesin kilosu 8 lira ile 37 lira arasında işlem gördü.
Ve son olarak Antalya Toptancı halinde en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa Valencia portakalın kilosu 15 lira ile 18 lira arasında. Domatesin kilosu 20 lira ile 30 lira arasında işlem gördü. Bazı ticaret borsalarında ise canlı hayvan ve et ortalama fiyatları şu şekilde gerçekleşti. İstanbul Ticaret Borsası'nda karkas kuzu etinin kilosu 300 liradan işlem gördü. Bazı borsalardaki hububat fiyatları ise en az ve en çok olmak üzere şu şekilde işlem gördü. Eskişehir Ticaret Borsası'nda ikinci derece kırmızı buğdayın kilosu 8.851 liradan, ikinci derece beyaz arpanın kilosu 7.546 liradan işlem gördü. Konya Ticaret Borsası'nda ikinci derece durum buğdayının kilosu 10.933 liradan, birinci derece beyaz buğdayın kilosu 11.632 liradan, birinci derece kırmızı buğdayın kilosu 10.619 lira ile 11.556 lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu 7.60 lira ile 7.728 lira arasında işlem gördü.
Tarım bültenimize yansıyan gelişmeleri bugün de sizlerle paylaşmış olduk efendim. Yarın yine aynı saatlerde yeni gelişmelerle tekrar birlikte oluncaya kadar sağlık ve esenlikler diliyorum. Hoşçakalın.
Gül suyu, doğanın bize bahşettiği sağlık ve güzellik. Doğal ve gerçek gül suyu öylesine kıymetli ki, sahtesi de çok, taklidi de. Peki gerçek gül suyunu diğerlerinden nasıl ayırt edebiliriz? Isparta Gül Suyu, Isparta Ticaret Borsası'nın başvurusu üzerine Türk Patent Kurumu tarafından 2021 yılında 899 tescil numarasıyla koruma altına alınmıştır. Bu yüzden alacağınız Isparta Gül Suyu'nun gerçek olup olmadığını bilmek artık çok kolay. Eğer etiketinde veya ambalajında bu logolar varsa içiniz rahat olsun. Bu gül suyu doğal ve gerçektir. Gerçek Isparta Gül Suyu için bu logolara sahip ürünleri tercih edin. Isparta Ticaret Borsası.